2300 dolar rakamının üstündeyiz. Ons altında 2300 dolar ve üstünde olduğu tüm seviyelerde gram altın alınır. 2800 bölgelerinden almayın. 2500 bölgelerinden alın. 250-300 lira kar edin. Bir de bana abone olun. Ama şimdi değil, 4-5 gün sonra, bir hafta sonra, 10 gün sonra abone olun. Dipte vermiş olduğum rakamların daha aşağısında ons altında kesin olmamakla beraber Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın faiz indiriminde ses tonunu yükseltmesi, Euro dolar paritesinde paritenin tekrardan 1.07'yi görmesi, dolar endeksinde 107, 106, 106, 60, 106, 80 bölgelerinden aşağı yönlü 105 rakamları görmesini teknik olarak altyapıya koyalım da sen boş ekmek yiyorsun, sen sandviç yapmıyorsun, bunun salamı sucuğu nerede? Fermantesi pahalı kardeşim. Isıl işlemini de yemiyorsun, hemen gram altın topluyorsun. Dolar topluyorsunuz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermeden yatırım tavsiyesi veriyoruz. Yani yatırım tavsiyesi değil. Bana kalırsa doların çok daha yukarı yönlü hareketleri mecbur, mücbir, turizmden dolayı, ihracat tarafından dolayı Merkez Bankası faiz arttırımı bence bu dönem pas geçer. Çünkü onlar da anladılar ki alt koridor desteğiyle neredeyse 55 bölgelerine gelen faiz, Merkez Bankası faizi arttırsın da daha nereye arttıracak? Bir daha arttırırsa Konkordo dolar mevcutun iki katına çıkar. Anormal derecede likidite kaybı var piyasada. Ama Mart ayında o kadar çok para bastılar ki Mart ayının enflasyonu Mayıs ayında gelecek. Dolayısıyla dolara çok büyük destek verecek. Fiyatı ucuz kaldı hocam. O yüzden dolar alınır. Hani fiyat ucuz olan şeyleri anlat da hocam. Biz bunları ucuz fiyattan alalım. Aşağıdan toplayalım, yukarıdan satalım diyorsunuz ya. Şimdi biz de diyoruz ki artık anlayın, yıllardır bu ülkede serbest piyasa ekonomisi yok. Dalgalanan bir kur yok. Sürekli baskılanan Amerikan doları var. Ben size kalkıp en ucuzlar içerisinde araştırıyorum, bakıyorum, o ne diyorum, bu ne diyorum. Ben sadece doları görüyorum. Daha aşağısında daha ucuza bir şey olsa gümüş bedava. Bedavanın bedavası, ardından dolar geliyor. Gram altın da harika alım fırsatı veriyor bu seviyelerde. En azından 2500 liradan Hakan Hocam alarm videosu çekti. 2500 liradan alınır. 2800'den almayı fizik piyasalarda 2700'ün üstüne çıktı. Rahat olun, onsta geri çekilme olur. Bunlar çok uyanık. Onsta 70-80 dolarlık aşağı yönlü hareket gelirse bir miktarda alttan dolar satıp gram altından milleti çıkartacaklarını zannediyorlar. Aklı olan yüksekten de alsa satmaz ama 2800'den almak biraz pahalı fiyattı. Alım fırsatı verecek, alım fırsatı verecek. Bakın 2600'ü geçti bilmem ne, 100 dolar aşağı yönlü hareket gelir 90 dolar civarında. Daha da ben bir aşağı yönlü hareket beklemiyorum. Velev ki 100 lira aşağı düşse 2800 liradan alandan daha kârdasınız. 2400 liraya gelir mi bir gram altın? Valla bana değil. Hem Bundesbank'ın genel başkanı, genel başkanı siyasi değil yani Alman Bundesbank'ın başkanı.
Baş ekonomisti, başkanı Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkan Yardımcısı. Ona sorun. İsmini bilmiyorum. Bundesbank'ın başkanı söyledi. Aynı zamanda Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın da başkan yardımcısı. Gözlüklü bir arkadaş. İsimleri tutma konusunda yeteneğim yok. Rakamları ve sözleri unutma şansım yok.